Herkese merhaba, ben Purtan Temiz. Bugün sizlerle birlikte Lion King filminin iki bin on dokuzdaki live action versiyonunu inceleyeceğiz. Eğer Lion King'in sanırım bin dokuz yüz doksan dörtte, hatırlamıyorum, doksan altıda olabilir. bin dokuz yüz doksan dört veya doksan altıdaki versiyonunu izlememiş olanlar veya iki bin on dokuzdaki live action versiyon, versiyonunu <laughs> izlememiş olanlar fotoğraflar veya videolarda spoiler görebilir, haberiniz olsun. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi filmimiz bir live action filmi. Yine bir Disney'in live action filmi. Ve biliyoruz ki ne zaman çıkacağına dair çok bir bilgim olmamasına rağmen bir bilemediğiniz hikaye diye düşünüyorum. Disney'in bir tane daha live action filmi vizyona girecek ve Mulan'ın filmini vizyona girdirecekler live action'a. Nasıl olacağına dair hiçbir fikrim yok, göreceğiz artık. Şimdi orijinal versiyondan daha uzun bir film ve bir takım yeni eklemeler var. Yeni eklemelere gerek var mıydı diyecek olursanız benim için he, güzel denilebilir. Hani böyle inanılmaz büyük olaylar, konu değişikliği falan olmuyor. Konuyu zaten değiştiremezler. Ama değişiklikler yapmışlar. İşte küçük küçük bir takım yeni eklemeler yapılmış, biraz daha uzatılmış, biraz gereksizdi. Sizce Beyoncé'yi kadroya eklemek mantıklı bir karar mıydı? Filmi izleyen arkadaşlara soruyorum. Lütfen aşağıya yorum yapın. Benim düşünceme bakacak olursanız kesinlikle mantıksız bir karardı. Çünkü Beyoncé Nala karakterini canlandırıyor. Ve Nala karakteri enerjik bir yapıya sahip. Hani güçlü ve enerjik bir yapıya sahip. Hani Beyoncé'nin karakterine bakacak olursanız aslında birazcık uyuyor ama filmde bunu verememiş. Filmde tüm konuşması tamamen kasıntı ve sıkıcı. Hani konuşuyor ama konuşma <laughs> diyesim geliyor. Hani Beyoncé'yi severim ama bu filmde bu seslendirmeyi yapmaması gerekiyordu. Tamamıyla kasıntı olmuş, sıkıcı olmuş. Hani böyle şey gibi düşünün. Birini bir sandalyeye oturtursunuz odanın ortasına ve dersiniz ki konuşacaksın ve karşıdaki, hani karşınızdaki oturan kişi konuşamaz ya. Onun gibiydi sanki. Konuşuyor ama kasıntı, istemiyor konuşmayı. Onun gibi hissettim. Tüm filmdeki seslendirmeler berbattı. Timon ve Pumba karakterleri haricinde. Onları geçiyorum. Bir de Mufasa diyebilirim. Çünkü orijinal versiyonundaki Mufasa'yı seslendiren kişi bu filmde de seslendirdi. Hani aynı kişi kaç yıl sonra? yirmi küsur yıl sonra seslendirdi ve o çok güzeldi. Hani Mufasa'nın sesini tekrar duymak falan çok güzel gelmişti bana. Film kesinlikle duygu yoksunu. Filmde hiçbir şekilde duygu alamıyorsun. Film o kadar yavan bir şekilde ilerliyor ki sıkılıyorsun. Ben hani Lion King'in bin dokuz yüz doksan dört, baktım daha demin. bin dokuz yüz doksan dörtteki versiyonunu izlediğim zaman tamamıyla duygu içerisinde, bir mutluluk içerisinde oluyorsun. Bunda ne mutluluk ne üzüntü. Hiçbir şey yok. Ve hani orijinal versiyonda ben Mufasa'nın ölümünü gördüğüm zaman, ne zaman görsem hüngür hüngür ağlayan ben, Bu filmde hiçbir şey hissetmedim. Sadece izledim. Orijinalini izlemediyseniz bu filmi sevme ihtimaliniz var. Çünkü hani yeni bir şeydir, yeni eklemeler vardır. Sevme ihtimaliniz olabilir. Bir daha bu filmi izleyeceğimi hiç sanmıyorum. Yani gerçekten bir daha zamanımı ayırıp bir saat elli dakikaydı sanırım, tam hatırlamıyorum. O kadar zamanımı ayırıp o kadar uzun zamanımı çöpe atmam. Onun yerine bir buçuk saatimi ayırır orijinal versiyonunu izlerim. <laughs> Ya orijinali çok daha güzel. Film kesinlikle ruhsuz. Kesinlikle yani hiçbir şekilde duygu barındırmıyor filmin içerisinde. Hani ne seslendirmelerde ne gördüğünüz şeyler. Gördüğünüz şeyler aslında çok duygusal şeyler görüyorsunuz. Ama o ruh yok. Hani o, o duygu eksikliği var. Ve filmin sadece para amaçlı yapıldığını düşünüyorum. Hani live action zaten ya live action'ların hepsinin öyle yapıldığını şu an düşünüyorum. Yani Disney ayakta durmak için yapmıyor bence. Bir, bence konu bulamadığı için yapıyorlar live action'ları. İkincisi de sırf para için. Çünkü tutmuş bir film. İnsanlar sürekli konuşuyor yıllardır. Ben bunun live action'ını yapayım da olsun falan gibi yapılıyor. Hani bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Filmin içerisindeki olan ünlü isimlerden de düşünebilirsiniz. Film bildiğiniz yıldız. Filmdeki oynayan herkes popüler. Oynayan demişim, seslendiren pardon. Seslendiren herkes popüler. Herkesin belli bir popülaritesi var. Ve filmin öyle bir reklamı yapıldı ki ben çok güzel olacak diye bekledim. Hani live action zaten. Hani güzel olur diye bekledim ama yok. Güzel değildi. Filme puanım on üzerinden beş. beş vermemin tek sebebi Timon, Pumba ve Mufasa karakterinin seslendiren insanların gerçekten güzel seslendirmesiydi. Tek bundan dolayı diyebilirim. Bir de belki şey diyebilirim. Adını siz söyleyin. Hani grafiklerin çok güzel kullanılması, ortamlar gerçekten çok güzeldi. Orijinal filmle aynıydı. Bildiğiniz kopya gibiydi yani orijinal filmle. Ondan dolayı da beğendim diyebilirim. Ve hani hayvanlar bildiğiniz gerçek gibiydi. Bir an gerçekler falan diye düşündüm yani. O kadar güzeldi benim için. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.